Bir pınar gibi fışkırdı yeryüzüne masumiyet. Aşkın kusursuz kanıtı dediler. Koşulsuz bir aşk. Akarsuyun çağıltısı gibi taşkın, güçlü, öylesine derinden ki bir giz gibi. Bir giz gibi anne, sesinden damlayan ışık. Öylesine cömert ki sımsıcak, bal rengi. Anne sen, sen dindirebilirsin ruhumu ancak. Sen susturabilirsin uğultusunu içimdeki kalabalığın. Rahatlıkla çocuklaşabileceğim bir kucak. En muzip hallerimi bilen arkadaş. Sen huzur, güven, özverisin. Anne, sen benim yaşama o aşkla dokunduğum ellerimsin. Öyle bir aşk ki anne, içimde yaktığın öyle bir giz ki onu kızı için yine bir anne yakabilir ancak.